Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, ülkesiyle NATO arasında üçüncü Dünya Savaşı'na dönüşebilecek doğrudan çatışma tehdidinin olduğunu belirtti. Medvedev, Telegram kanalından yaptığı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Ukrayna'ya yardımları da içeren yüz beş milyar dolarlık bütçe talebinin Senato'da reddedilmesini değerlendirdi. Biden yönetiminin Kongreye şantaj uyguladığını ve bunun Amerika Birleşik Devletleri tarihinde yeni bir şey olmadığını savunan Medvedev, şunları kaydetti. Dağılma aşamasında olan küçük bir devlet için bu kadar para daha önce istenmemişti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve aile üyelerini yozlaştıran bir ülke için bu kadar agresif şekilde ve küstahça para istenmemişti. Küba füze krizinden bu yana Rusya ile NATO arasında üçüncü Dünya Savaşı'na dönüşebilecek doğrudan çatışma tehdidi hiç bu kadar gerçek olmamıştı.